Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın burada Dusty Rose'um var. İçinde şöyle ortada bol bebekli. Bir de böyle sökerken bir tane göstermiştim size. Böyle bir tane Dusty Rose'um var. Ben bu Dusty Rose'ları arkadaşlar bu yeni aldığım saksıya dikmek istiyorum aslında. Tek bir saksıda olsun. Bu bebekler burada çünkü çok sıkıştılar. Şu klipsleri buradan çıkararak öncelikle tek elimle yapabilirsem ne ala. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Yine yapamadım. Tripoda taktım. Tripod'dan şöyle hem çeksin hem ben de buradan zor çıkıyor. Bunlar uyduruk biliyorsunuz. Bunlar zeytin veya yoğurt kapları oluyor ya, onlardan arkadaşlar. Bu arada saksımı toprağımı da doldurdum. Bu bitkimi böyle bakın. Bunu hemencecik şöyle şuraya dikelim isterseniz hep beraber. Şöyle bakın yanaştırayım. Bu büyük saksıda büyük büyük yapraklarıyla yayılacaklardır. Dusty Rose kendisi çok büyük bir bitki. Cımbızımı arıyorum arkadaşlar. Cımbızımı şuralarda bir yerdeydi. Evet, buldum. Şöyle şuradan gevşetelim. Bu yazık bol bebek verdi dibinden ama maalesef gelişemiyor. Onu fark ettim gelişemediğini. Öyle olunca da şöyle bir hem rahatlatmış olayım hem de buraya dikmiş olalım. Şöyle de bakalım dibinde maşallah kaç tane bebeği var. 1, 2, 3 tane küçük bebekleri var. Şu kurumuş yaprakları da alalım şuradan. Şöyle siz de görün tabii. Siz görün diye çekiyorum bunu. Şu şekilde kurumuşları alalım. Dusty Rose. Bakın arkadaşlar. Bakın bakın bakın, buradan bir tane daha bebek geliyor. Buradan dördüncü bebek geliyor. Şöyle. Evet, şimdi daha iyi oldu yüksekten. Hem ben zorlanıyordum. Şurada minnacık bir yaprak var. Onu da tabii ki şöyle kenarına bırakıvereceğim. Burada başka var mı? Kurumuş yapraklar. Herhangi bir bebek. Aa, bakın görüyor musunuz? Sürpriz. Yaprak düşmüş ve dibinden bebek bile vermiş. Görüyor musunuz güzelliği? Aferin benim kızıma. Ben böyle görünce tabii ki çok mutlu oluyorum. Bir saniye.
Bayağı bir büyümüş kökleri falan. Şu kuru yaprak gibi geldi de aynen onu almak için uğraşıyorum aslında. Sen bebiş şu tarafa gel. Sen de şöyle dikelim. Orada büyüsün. Daha sonra yerini değiştiririz. Evet. Saksıyı tekrar karıştıracağım. Biraz pasaklı çalışıyorum şu anda, biliyorum. Akşam olmak üzere arkadaşlar. Akşam vakti hemen şöyle kısacık bir dikim yapmak için sizlerle beraber acele ediyorum. Böyle dikeceğim. Toprağım çok güzel, gübreli. Burada gelişimini gerçekten ben de merak ediyorum şimdi. Fazla dibine dokunmayacağım çünkü alttan bebeği var biliyorsunuz. Dusty Rose bol aydınlık yeri seviyor arkadaşlar. Böyle süzülerek gelen öğlen güneşi olabilir. Sokak köpekleri havlıyorlar. Öğlen güneşini muhakkak süzerek aldırın. Bir tül asarak, bir gölgelik asarak arkadaşlar. Şöyle dikmiş oldum. Suyu çok fazla vermeyin. Şu an toprağım mesela nemli. Su vermeyeceğim. Çok su vermeyin. Dusty Rose çünkü yaprak dökümüne çok çabuk uğrayabiliyor. Kökler kendisi de bünyesinde çok dolgun yapraklı olduğu için yani suyu çok sevmiyor, hoşlanmıyor. Daha önce bir yaprak dökülmesi yaşadım çünkü. Onun için suyu kontrollü veriyoruz. Toprak tamamen kurusun. Bol aydınlık, esinti, açık hava. Bakın görüyorsunuz çok güzel formları, harika. Onun haricinde de başka bir şey istemiyor bu güzellik. Keyfini sürmekten başka. Gidip gelip bakacağım artık, bunları seveceğim. Böyle özel türlerimi tek saksılara dikmeye karar verdim. Elimde anaç olarak hani kendime ait olarak bildiğim, kontrol edebileceğim bir saksım olacak. Diğerlerini büyüdükçe satışa koyabilirim. Sorun değil. Sonra şuradaki pıtırcığımı da almak istiyorum arkadaşlar. Bu pıtırcığımı da buraya dikersem eğer tam olacak. Şöyle ortasına, şuraya şu şekilde aradan o da yayılarak gelsin. Yapraklarını asla ziyan etmiyorum pıtırcığımın. Şöyle Şu şekilde attım. İçinden sürpriz böyle yaprak bebek çıkarmak yine diye <laughs> alt üst ediyorum. Yok. Bakın bir tane saksıdan tek yine kurtulmuş oldum. Bir bir böyle azaltacağım. Saksılarımı elimden geldiği kadar toparlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle kısa bir hızlıca bir dikim yapmış oldum. Aslında istesem şuralara birer tane daha dikebilirim ama rozetlerin çok büyüyeceğini biliyoruz. Çok büyük iri yapraklı, etli yapraklı. Çok çabuk saksıyı dolduracaktır. Onun için bu saksım böyle kalsın. Diğer Dusty Rose bebeklerini de hemen size göstereceğim. Onları da göstereyim. Onlar da aslında büyüdüler, abla oldular. Abladan ziyade tamamen artık anaç hale geldiler neredeyse. Onlara da hemen kısacık şöyle bakalım. Bunu da şöyle bir tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, diğer balkona geldim. Burada bu var. Bu da çok güzel. Bunun formu da harika oldu. Küçük bir sulama yaptım. Yine esintili olduğu için hemen susayabiliyorlar. Sonra bu bebeklerim bakın burada var. Yine Dusty Rose. Bu var. Böyle bayağı Dusty Rose bebeklerimiz artık var olacaklar. Diğer bebekler de burada büyüyorlar. Aşama aşama, bazıları sonradan diktiklerim. Bakın burada pink rose'lar var arkadaşlar. Burada da şöyle tombikler var. Şu şekilde. Bu da büyümedi ya. Bir türlü bu da boyatmadı. Şu simulans gibi değişik. Aslında biraz derine gömdüm ben onu da. Bu böyle güzel. Harika bir tür. Bakın Luellalar arkadaşlar. Luella bebeklerimiz. Onlar da büyüyorlar artık. Burada bir tane Luella yaprağını almıştım. Alttan hemen köklenmiş. Şöyle. Orionlar, ergen ergen orionlarımız. Hepsi de güzel oldular. Kellesi düşmüş ağırlıktan. Ghost.
Bunlar da oviferiumlar. Şöyle. Bakın bu Mobijin arkadaşlar. Bu da yeni türlerden. Ama ismini unuttum. Bakmak lazım. Aldığım kişinin yazışma sayfasında vardır muhakkak. Şöyle. Yani büyüyorlar. Gördüğünüz gibi gayet güzeller. Şöyle ortalarında su olunca da bir ayrı güzel oluyorlar. Işık yetersiz. Şu anda size karanlık gelmeye başladı. Görüntüler akşam okunmak üzere. Böyle bebekler falan arkadaşlar. Size hemen hızlıca bir göstereyim. Uzun zamandır da bu bebişleri göstermedim. Böyle bunları en son dikmiştim. Minik minik bebekler yapraktan. Bakın burada bir tane rainbow var. Rainbow bebeği inşallah güzel olur, büyür. Böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz ışık yetersiz geldi ama. Abone olmayanlar varsa arkadaşlar aranızda abone olur. Kanalımı desteklerseniz, beğenirseniz çok mutlu olurum. Herkese sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.